Bunu yarım limonu sıkıyorsunuz.
Limonu bulduk. Evet. Evet. Yarım limonu sıktık.
Evet.
Çok da kolay ya.
Çok basit.
Hiç.
Sonra gerçek bal alacaksınız. Bala geçmeden önce bu limonun içerisinde, bak limon asidiktir değil mi?
Evet.
P H'ı bir nokta iki, çok kuvvetli asittir.
Askorbik asit.
Evet, C vitamini var içerisinde. Hiç tahmin eder miydin? Şu havuçta beta karoten var, bu limonun içinde de var. İçerisinde kalsiyum var, magnezyum var, potasyum var. Yani bunlar ne tür mineraller? Alkali ve toprak alkali. Bak, kimyayı bilenler lise kimyasını hatırlasın. Periyodik cetvelin birinci sırası ve ikinci sırası yukarıdan aşağı. Alkali ve toprak alkali. Al, yani alkali yapıyor, bazik yapacak senin vücudunu. Limonun içindeki mineraller. Kalsiyum bikarbonat. Hüseyin, ha bak bikarbonat.
Evet. Karbonat.
Bazik yapıyorsun. Onu içtin mi de e, af buyurun bir de gemiriyorsunuz. Nasıl rahatlıyor insan değil mi? Ha, demek ki vücudun bazik çalışma e, yatkınlığı var. Meyil o yönde. Ama siz ne kadar çok hayvansal protein tüketirseniz vücudunuzu o kadar asidik yaparsınız. Unutmayın bunu. Evet. Şimdi dolayısıyla bu limonlu su bir yerde vücuda alındıktan sonra her ne kadar bunun pH'ı hakikaten düşükse, yani asidikse, bunu siz vücuda aldıktan sonra bu bazik oluyor. Çünkü o mineralleri alıyorsunuz. Şimdi diyelim ki kal, şey çinko eksik dedi. Bak ha, oraya bağlayayım.
Evet.
Efendim siz ne yaparsanız yapın, mineral dengesi vücudunuzda bozuksa aldığınız gıdaların içindeki çinkoyu vücut alamıyor. Çünkü doğru çalışmıyor vücut. Dolayısıyla bu kürü uyguladığınızda ne oluyor? Çinko emilimi, kalsiyumdur, potasyumdur, sodyumdur, hepsini sıraya koyuyor Hüseyin. Tamam, sana da ihtiyaç var. Git o aldığın gıdadan. Şimdi geliyoruz. Bak bu bal, gerçek bal olacak. Miktarına da dikkat edin. Yani tepeleme küçük bir çay kaşığı. İşte bu kadar.
Evet.
Fazla değil.
Değil.
Bunun ölçüsü bu. Abartma. Bizim insanımız daha çabuk şifa bulayım diye iki katı koyar. Olmaz.
İki limon yaparız.
İki, iki limon, iki, iki limon sıkar.
Yaparız.
Tamam mı?
Halbuki sabır gerektiriyor. Mesela bu sadece bir kere yapılacak bir şey değil.
Evet. Evet. Bak
Ne kadar mesela? Kaç gün ya da bir günü var mı?
şimdi bunu minimum bir ay uygulayacaksınız Hüseyin.
Bir ay.
Vücudunuzda metabolizmanın değiştiğini göreceksiniz. Bakın yakıt sistemini değiştiriyorsunuz.
Yani dizelle çalışan bir arabaya benzin koyabilir misin?
Hayır.
Benzinle çalışana ne bileyim gaz yağı olmaz. Ha, işte dolayısıyla insan vücudu, bu büyük şehir yaşamı ne yapıyor? İnsanların temel yapı taşı olan mineraller ve vitaminlerdeki, bak bal deyip geçme, bunun içerisinde çok uzun şeker, hayır öyle değil işte bu. Mesela uzun polimer şekerler var. İçerisinde fruktoz var, glikoz var yani ama polimer şeklinde. Ve çok faydalı bu şekerler. Ayrıca kalsiyum burada da var. Potasyum burada da var. Çinko burada da var. Yani bal deyip geçmeyin. Yalnız kaliteli olacak. Hani bir ara televizyonlarda yüz liraya on kilo bal satıyorlardı. O tür ballardan değil.
Uydu kanallarında var hocam. Sizin de ondan bahsetmiştik.
Evet.
Gerçekten e, on, yani değerli seyircilerimiz bunlara inanmayın.
Bağırsakların peristaltik hareketlerini düzene sokacak. Düzenli dışkılamaya çıkacaksınız. Defekasyona. Muhteşem bir kür diyorum. Ama hocam ben sabah içtim ama ertesi gün ben hoş değil. Ya mübarek insan, mucize bekleme. Sen yıllardır yanlış beslendin. Birçok şikayetin ortaya çıktı. Değil mi o yılların birikimi? E şimdi bunu bir defada ben içeyim ve düzelsin. Yok böyle bir şey.
Keşke öyle bir şey olsa ya.
Ve bir aydan sonra bunu bırakamayacaksınız. Her sabah kalktığınızda aç karnına bunu hazırlayacaksınız.
Aç karnına.
İşte
Ben sadece limonlu su içiyordum hocam. Buna mı çevirsem? Buna çevireyim.
balı bir miktar, çok az.
Tamam.
Küçük çay kaşıkları var ya, onun dolusu içine